Altı parti niye bir araya geldi? İşte tam bu noktada Ankara'daki değerli konuğumuz Mustafa Bey ile birlikte aynı şeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Aynı şeyin altını çiziyoruz. Şimdi seçim kanunundaki değişiklikle birlikte, yani artık oyun küçük partilerinden büyük partilere geçmeyeceğine dair artık alınan yeni yasa değişikliğiyle birlikte koalisyonlar ittifaka dönmek zorunda kaldı. Bundan önceki bir ittifak değildi.
Koalisyon gibi.
Millet koalisyonu için söylüyorum. Bir koalisyondu. Neden? Çünkü ittifaklarda seçime kadar birliktelik ama hükümet içerisinde falan bakanlık sizin filan bakanlık benim tarzında bir pazarlığa giriştiğiniz takdirde bu ittifak olmaz.
Hı.
Teknik anlamda koalisyon olur.
Doğru.
Dolayısıyla kilit partiler özellikle 50+1'i kullanarak veya artık oy sebebiyle artık oylarının şey içerisinde, koalisyon içerisindeki büyük partilere gideceğini hesaba katarak kendilerine bir milletvekili kontenjanı,
Yani şöyle %1 oy alan bir partinin genel başkanı ben Dışişleri Bakanlığı'nı alacağım diyemeyecek rahat rahat.
tabii o zaman diyebiliyordu. Dolayısıyla bir koalisyondu.
Diyebiliyordu.
Şimdi koalisyonla ittifak arasında çok önemli temel bir fark var. Koalisyonda birbirlerinin, yani DNA'lar birbirine uymuyor dediniz ya, uyuşmuyor dediniz ya.
Evet.
Uyuşmasına koalisyonda gerek yok. Nitekim mesela bizim daha evvel parlamenter sistemdeki koalisyonlara bakalım. DNA'ları birbiriyle uyuşmayan birçok parti hükümet kurmuştur. Sağlıklı olmuştur ama olmamıştır ama kurmuştur.
Ama çok kısa sürdü. Çok kısa sürdü.
Evet.
Evet.
Burada normalde koalisyon olduğu zaman birbirinizin değerini